Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda saf öz şiir anlayışını ve yedi meşalecileri işlemiştik. Bu videomuzda toplumcu gerçekçi şairleri, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirleri, şairleri işleyeceğiz. Buyurun başlayalım. Merhaba arkadaşlar, toplumcu gerçekçi edebiyatın özelliklerini işleyeceğiz. Şimdi toplumcu gerçekçi edebiyat neydi? Önce onun özelliklerinden bahsedelim. Toplumcu gerçekçi şiir toplum için edebiyat anlayışıdır. Yani biz topluma gerçekleri anlatıyoruz der bu devrin sanatçıları. Sosyalist bir bireyselliği ön plana çıkarırlar. Toplum için sanat anlayışı yine toplumun mimarı olarak gördükleri için bu sanat anlayışıyla eser verirler. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey sanat, üretim, toplum kavramlarıdır. Sanat her türlü dinsel ve töresel bağdan kurtarılmalıdır fikri savunulmuştur. Yine o güne kadar denenmemiş, uygulanmamış görsellikleri ön plana çıkarmayı savunurlar. Zaten serbest nazım ve toplumcu şiirde göreceğiz birazdan. Şiiri her türlü kalıptan uzaklaştırıyorlar ve yepyeni bir şiir anlayışı ortaya çıkarıyorlar. Kim peki bu dönemin sanatçıları? Rus şair Mayakovski'den etkilenen ve toplumcu gerçekçilikle ilgili eserler veren sanatçılar kim? Birlikte bakalım. Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Abdülkadir, Şükran Kurdakul, Ercüment Behzatlav, Şevket Süreyya Aydemir, Vedat Nedim Tör bu edebiyat anlayışının öncü isimleridir. Yine görüyorsunuz burada klasik şiirlerimizden farklı bir yapıya sahip bu dönemin şiirleri. Geliyorum Nazım Hikmet Ran'a. Nazım Hikmet Ran serbest nazım ve toplumcu şiirin en önemli ismidir gençler. Nereden gelecek aklımıza? Nazım'dan gelecek. Serbest nazım Nazım Hikmet'in temsilciliğinde, öncülüğünde oluşmuş bir edebiyat anlayışıdır. Yine gençliğin ilk yıllarında hececi şairler arasında genç bir ses olarak ünlenmiştir. Alemdar gazetesinin düzenlediği yarışmada birincilik kazanmıştır. Rus şair Mayakovski'den etkilenmiş komünizm, komünizmi ve Marksizmi şiirlerinde fazlasıyla işlemiştir. Marksizm'den kısaca bahsedecek olursak maddenin ön plana çıkarılması ve her olguyu, her olayı maddecilikle açıklanılmasıdır. Devam ediyorum. Nazım Hikmet Ran, Şeyh Bedrettin Destanı'nda ise şiirini tam anlamıyla bir ulusal birleşime ulaştırdı. Divan ve halk şiiri söyleyişlerini çağdaş bir şiir anlayışı içerisinde eritti. Nazım Hikmet Ran'la ilgili şunu bilin gençler. Nazım Hikmet şiirlerinde ve eserlerinde söylev tekniğini kullanıyor. Yani insanları harekete geçirmeye, alıcıyı harekete geçirmeye, insanları galyana getirmeye yönelik eserler veriyor. Yani ey halkım, ey işçiler, ey toplum, ey köylüler uyanın hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım tarzında eserleri söz konusu. Ve bu eserler mantığında e, düşünce suçlarından yargılanıyor ve on beş yıl kadar hapis cezasına çarptırılıyor.
Bu arada şundan da bahsedelim. E, belli dönemlerde edebiyatın bu şekilde kullanıldığını söylemek mümkün. Tanzimat devrinde hatırlayın, Namık Kemal de e, insanları galyana getiriyordu eserleriyle. Özellikle Cezmi adlı eseriyle e, insanları, Vatan Yahut Silistre adlı eseriyle insanları galyana getirdiği sebebiyle e, hapis cezasına çarptırılmıştı, sürgüne gönderilmişti. Şiir kitapları ülkemizde uzunca yıllar, hatta ölümüne değin yasaklı kabul ediliyor. Ölümünden iki yıl sonra Türkiye'de basılması söz konusu oluyor. bin dokuz yüz altmış beşten itibaren eserleri ülkemizde yayınlanıyor. Şimdi eserlerinde çok fazla önemli eseri var gençler. sekiz yüz otuz beş satır, Jokant ile Siyah U, Varan üç, bir artı bir, Sesini Kaybeden Şehir, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Gece Gelen Telgraf, Taranta Babu'ya Mektuplar, Simavna Kadısı Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı, tiyatro eseri olarak Kafatası, Bir Ölü Evi, Unutulan Adam onun önemli eserleri. Romanında ise Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim onun önemli romanıdır diyebiliriz. Görüyorsunuz klasik bir şiir anlayışı söz konusu değil. Serbest nazım demiştik ya. Burada serbest nazımı aslında buram buram hissediyoruz. Klasik bildiğimiz şiir dörtlüklerinden kurtulmuş ve sıyrılmış durumda. Yepyeni bir boyut kazanmış durumda. Ercüment Behzat Lav. Ercüment Behzat Lav'la ilgili arkadaşlar şunu bilelim. S O S, Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau, Üç Anadolu, Karagöz Step'te, Altın Gazap, Yıllar Böyle Geçti gibi eserlerin sahibidir. Onunla ilgili bilmemiz gereken en önemli şey çağdaş Türk şiirinde ironi, e, ironi temasını en uçta işleyen şairdir. Yani ironik şiirin ilk önemli temsilcisi yine Ercüment Behzat Lav'dır diyebiliriz. Eserlerini unutmayın lütfen. S O S, Kaos, Açıl Kilidim Açıl onun önemli eserleri arasında. Ahmet Arif. Ahmet Arif de Nazım Hikmet Ran ekolündedir gençler. Ee, onun Leyla Erbil'e olan aşkını, Leyla Erbil'e yazdığı Leylim şiirlerini duymuşsunuzdur. Ee, Ahmet Arif'in Orhan Veli etkisinde, yani Orhan Veli'nin etkisini sürdüğü yıllarda Nazım Hikmet şiirleri yazmasıyla e, tanıyacağız ve bileceğiz. Şiirlerinde güçlü bir lirizm var. Lirizm neydi? Duygunun ve duyguculuğun ön plana çıktığı eserlerdi. Başarılı orijinal imgeler kullanıyor. Günümüz şairlerine örnek olmuş durumda. Hasretinden Prangalar Eskittim onun en önemli şiir kitabıdır. Peki, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirden devam ediyoruz. Milli Edebiyat neydi? Hatırlayın, Milli Edebiyat devrinden hatırlayın. Milli Edebiyat şairleri milli bir edebiyat oluşturmak istemişlerdi. Milli mücadele yıllarında halkı galyana getirip hep birlikte topyekün vatanı kurtarmaya çalışmışlardı. Bu anlayış Cumhuriyet devri içerisinde de kendini gösteriyor ve kendini yeniliyor arkadaşlar.
Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirlerde biz e, beş hececileri görebiliriz. Ama beş hececileri bazı kaynaklar milli edebiyat kısmında alır. Bazı kaynaklar Cumhuriyet içerisinde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir kısmında alır. İkisi de doğrudur gençler. Çünkü beş hececiler milli edebiyat kısmında oluşmuş, sonrasında Cumhuriyet'te de yayın hayatlarına devam etmiş bir topluluktur. Memleket manzaralarıyla ilgili somut anlatımlara yer vermiştir Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairler. İsmi üstünde memleketi önceleyen, memleket insanını ve memleket meselelerini önemseyen konuları dile getirecekler. Milli hisler ön plandadır. Hem halk şiirinde hem de modern batı şiirinden yararlanacaklar. Şairleri biçim bakımından kendilerinin önceki şairlerden çok farklı şiirler yazmamışlardır. Yani e, aslında hep edebiyat içerisinde büyük lokmayı e, büyük konuşma mantığı var. Fecraticiler bunu yapmıştı, Yedi Meşaleciler bunu yapmıştı, Beş Hececiler'de de aynı şey söz konusudur. Beş hececiler içerisinde e, Faruk Nafız Çamlıbel ısrarla soruldu ve sorulmaya devam edecek. Faruk Nafız Çamlıbel beş hececilerin en önemli temsilcisidir. Ondan da bahsedeceğiz birazdan. Devam ediyorum beş hececilerle. Beş kişiden oluşuyor gençler. Bu beş arkadaş önce şiir hayatlarını, bu hiçbirinde değişmiyor, hepsinde aynı. Yayın hayatlarına aruz ölçüsüyle başlıyorlar. Sonrasında hece ölçüsüyle devam ediyorlar. Kim bunlar? Hey of diye kodlayabilirsiniz. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve son olarak Faruk Nafız Çamlıbel olmak üzere beş kişiden oluşuyorlar. Hecenin beş şairi olarak da anılıyorlar. İlk şiirlerinde aruz vezniyle, daha sonrasında milli edebiyatının etkisiyle hece ölçüsüyle eserler veriyorlar. Memleket sevgisi, yurdun güzellikleri, kahramanlık ve ulusal değerler gibi temalar işliyorlar. Milli nazım birimimiz olan dörtlüğün dışında yeni nazım biçimleri de aradıklarını söyleyebiliriz. Yüzeysel bir memleket edebiyatı yaptıkları söylenir ve bu yönleriyle eleştirilirler. Kim tarafından eleştiriliyorlar gençler? Evet, Yedi Meşaleciler tarafından. Devam ediyorum. Burada bir sorumuz var. Cumhuriyet'in ilanından kırklara kadar şiirimizin dört yöneliminden biri olan beş hececiler halk şiirinin dış yapısını, özellikle ölçü ve uyak düzenini benimsediler. Böylelikle halk şiirinin dünyasına ulaşabileceklerini sandılar. Dil açısından arı, açık bir söyleyişe yöneldiler. Ürettikleri şiirler ise kalıplaşmış bir yapı içinde kaldı. Hangisi bu şairlerden biri değildir? Faruk Nafız Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç beş hececilerdendir. Ama Ceyhun Atıf Kansu beş hececi şairlerimizden değildir. Faruk Nafız Çamlıbel dedik ya arkadaşlar, Ö S Y M sordu, soracak, sormaya devam edecek. Lütfen dikkatli olun. Faruk Nafız Çamlıbel ile ilgili beş hecenin, beş hececilerin en önemli ve en gür sesi olduğunu unutmayın. Şiirlerinin başlıca temaları aşk, hasret, tabiat, ölüm, kahramanlık ve ihtirastır.
Dili sade ve akıcıdır. Söz sanatlarına yer veren güçlü bir üslubu vardır. Şarkın Sultanları, Han Duvarları, Dinlen Eyden, Bir Ömür Böyle Geçti, Çoban Çeşmesi, Gönülden Gönüle, Özyurt, Canavar, Akın, Kahraman, Yıldız Yağmuru gibi eserlerin sahibidir. E, tiyatro ve roman eserlerine dikkat edin. Faruk Nafiz Çamlıbel'in önemsiz bir eseri yok gençler. Ö S Y M sordu ve sormaya da devam edeceği için tüm eserleri bizim için önemli. Enis Behiç Koryürek. Enis Behiç Koryürek'in eserlerini bilin gençler. E, Miras, Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman gibi eserler önemli bizim için. Halit Fahri Ozansoy. Şimdi dedik ki tüm şairler öncesinde aruz ölçüsü yazıyorlar, sonrasında hece ölçüsüne geçiyorlar. Halit Fahri Ozansoy aruz ölçüsünü bıraktığını Aruza Veda şiiriyle yayınlıyor bize. O yüzden Aruza Veda şiirini bilin. Rüya, Efsaneler, Cenk Duyguları, Zakkum, Bulutlara Yakın, Gülistan Harabeler, Paravan, Balkonda Saatler, Sulara Dalan Gözler gibi eserlerin sahibidir. Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf Ziya Ortaç gençler Akbaba adlı mizah dergisini çıkarmıştır. Bu yönüyle önemli. Bir de arkadaşlar Binnaz adlı oyunu, Binnaz adlı tiyatro oyunu edebiyat tarihimiz içerisinde hece ölçüsüyle yazılmış başarılı ilk manzum piyestir. Bunu da unutmayın lütfen. E, heceyle yazılmış ilk başarılı tiyatro eseri Binnaz Yusuf Ziya Ortaç tarafından yazılmıştır. Yine Akbaba adlı mizah dergisi Yusuf Ziya Ortaç tarafından çıkarılmıştır. Akından Akına, Bir Rüzgar Esti, Cenk Ufukları, Göç, Üç Katlı Ev, Binnaz, Nikahta Keramet Var, Bir Varmış Bir Yokmuş Portreler, Bizim Yokuş onun önemli eserlerindendir. Orhan Seyfi Orhon yine Yusuf Ziya Ortaç'la birlikte Akbaba dergisinin yayım aşamasında ona yardımcı oluyor. Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, O Beyaz Bir Kuştu, Kervan onun önemli eserleri arasında. Ö S Y M Orhan Seyfi Orhon sordu gençler, şöyle sordu. Aşağıdakilerden hangisinde yazar eser eşleştirmesinde yanlışlık vardır? Hangisi yanlıştır diye sordu. Şıklarda Orhan Seyfi Orhon Çobanıl şiirler vardı. Gördüğünüz üzere Çobanıl şiirler adında bir eseri yok. Ama Çoban, e, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi onun eseri. Geliyorum Ahmet Kutsi Tecer'e. Ahmet Kutsi Tecer gençler hece ölçüsüne yeni biçimler eklemiştir. Avrupa'yı şiirler yazmıştır. Onun şiirinde iç duygulanmalar ve bununla birlikte gelişen hafif sesli bir musiki vardır. Ee, Ahmet Kutsi Tecer'i edebiyatımızda çok çok önemli bir noktaya getiren en önemli yönü belki de Aşık Veysel'i Türk edebiyatına kazandırmış olmasıdır gençler. Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandıran isim Ahmet Kutsi Tecer'dir. Ama Aşık Veysel'in eserlerini yazan, onu edebiyat dünyasına kazandıran ise Ümit Yaşar Oğuzcan'dır. O kısımda bahsedeceğiz. Ama burada bilin lütfen, Türk Edebiyatı'na Aşık Veysel'i kazandıran isim Ahmet Kutsi Tecer'dir. Ee, unutmayın. Eserleri, şiirler, şiir kitabının ismi, Koç Yiğit, Köroğlu, Köşebaşı, Satılık Ev, Bir Pazar Günü tiyatro eserinin ismi. Hocam böyle anlatıp geçiyorsunuz ama biz e, yazar eserleri nasıl kodlayacağız, yazar eserleri nasıl ezberleyeceğiz, öğreneceğiz diyorsanız küçük bir püf nokta vereyim. Şimdi bu eserleri cümle haline getirip akılda kalıcılığını arttırabilirsiniz. Mesela bir pazar günü Koç Yiğit Köroğlu köşe başında satılık bir ev buldu. Tekrar ediyorum. Bir pazar günü Koç Yiğit Köroğlu köşe başında satılık bir ev buldu. Ne yapmış olduk? Bu eserlerin sahibinin Ahmet Kutsi Tecer olduğunu bildiğimiz halde bu eserleri unutmamız mümkün değil. Çünkü kodladık. Diğer yazar eserleri de kendinizce kodlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Gördüğünüz üzere Koç Yiğit Köroğlu köşebaşı dedi. Hemen kimi işaretleyeceğiz? Evet, Ahmet Kutsi Tecer. Geliyorum Kemalettin Kamu'ya. Kemalettin Kamu arkadaşlar, Bingöl Çobanları, Kimsesizler, İrşat, Gurbet, Hicret onun çokça bilinen şiirleridir. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak bilinir. Bu yönüyle de yine unutmayın. Kemalettin Kamu'nun ölümünden sonra Rifat Necdet Evrimer tarafından Kemalettin Kamu Hayatı, Şahsiyeti Eserleri adlı bir kitapta onu anlatmıştır. Arif Nihat Asya bayrak şairi olarak bilinir. E, Türklüğü yücelten şiirler yazmıştır. Ulusçu bir şiir anlayışı söz konusudur. Heykeltıraş Yastığımın Rüyası, bir bayrak rüzgar bekliyor. Kökler ve dallar, dualar ve aminler, kanatlar ve gagalar, enikli kapı onun eserleri arasında. Orhan Şaik Gökyay. Orhan Şaik Gökyay arkadaşlar, Destursuz Bağa Girenler adlı eseriyle bir eleştiri yazısı yazmıştır. Bunu bilin lütfen. Bugünkü dille Dede Korkut Masalları, Dedem Korkut'un kitabı, Katip Çelebi, yani Dede Korkut ve Katip Çelebi üzerine çalışmaları olduğunu bilin. Orhan Şaik Gökyay'ın bir de Destursuz Bağa Girenler eleştiri türündeki bir yazısıdır. Onu da unutmayın lütfen. Zeki Ömer Defne. Zeki Ömer Defne Anadolu şiirlerini ana teması olarak ele almıştır. Yurt güzellemeleriyle tanınır. Hocam yurt güzellemeleri ne demek? Yurdun çeşitli yerlerindeki güzellikleri anlatan anlayışa biz yurt güzellemesi ya da yurt güzellemeleri diyoruz. Erzurum, Eğin, Ilgaz, Isparta, Bursa, İstanbul, Konya gibi illerin çeşitli özelliklerini ve güzelliklerini anlatmıştır. Eserleri önemli. Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir, Kardelenler onun eserleri arasında.
Necmettin Halil Onan, hepimizin duyduğu ve bildiği Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir mısralarını ee, Bir Yolcu adlı şiiriyle Necmettin Halil yazmıştır. Ee, Çakıl Taşları, Bir Yudum Daha, İşleyen Yara, Kolejli Nereye onun eserleri arasındadır. Ömer Bedrettin Uşaklı, onun eserlerinde doğa, deniz, gurbet, ölüm ve özlem sıkça işlenen temalar arasındadır. Şiirlerinde bireysel duyguları yansıtmıştır. Ülke gerçeklerini de içli bir duyarlılık ve öznel bir yaklaşımla işlemiştir. Denize olan tutkusu eserlerine de sirayet ediyor gençler. Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri onun eserleri arasında. Geliyoruz Behçet Kemal Çağlar'a. Behçet Kemal Çağlar Atatürk devrimlerine bağlılığıyla biliniyor ve Atatürk devrimlerini e, eserlerinde işlemeye özen gösteriyor. Milli duygular, memleket davaları, yurt köşe ve güzellikleri üzerine aşık gelenekleriyle beslenmiş hece şiirleri yazmıştır. Bazı şiirlerinde Aşık Ömer mahlasını kullandığını da bilin gençler. Aşık Ömer diye de sorabilir, Behçet Kemal Çağlar olarak da sorabilir. E, İkisinin aynı isim olduğunu bilin lütfen. Faruk Nafiz'le birlikte yazdığı onuncu Yıl Marşı ile ünlenmiştir. Bu marş bildiğiniz üzere Cemal Reşit Rey tarafından bestelenmiştir. Erciyes'ten kopan çığ, benden içeri, burada bir kalp çarpıyor, Çoban, Atilla, Deniz Aptal gibi eserler onun eserleridir. Ve son şairimiz Bedri Rahmi Eyüboğlu. O da şiirlerinde coşkun bir Anadoluculuk, doğayla bütünlük arz eden duygular e, ön plana çıkarıyor ve bunları işliyor. Halk diline ait ögeleri özgün bir şekilde kullanmıştır. Yaradana Mektuplar, Tuz, Karadut, Dol, Karabakır Dol, Canım Anadolu, Tezek, Deli Fişek gibi eserlerin sahibidir. Bedri Rahmi Eyüboğlu ile ilgili e, onun en bilindik eseri Karadut'la ilgili kısa bir anekdot vermek istiyorum. Bedri Rahmi Eyüboğlu e, şiire ilk başladığı yıllarda Ahmet Haşim tarafından şiirleri okunur ve Ahmet Haşim çocuk sen şiir yazma der. Bunun üzerine Bedri Rahmi Eyüboğlu çok üzülse de şiire bir süre ara verir e, ve kendini Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim bölümüne verir ve burada tanıştığı genç bir kızla evlenir, hayatına devam eder. Fakat iş bu ya, e, evliyken gönlünü bir öğrencisine kaptırır ve yeniden aşık olur. Bu öğrencisi yabancıdır gençler ve verem olur, e, hastalanır. İyileşmesi için çok büyük paralar gerekir. Bedri Rahmi Eyüboğlu o güne kadar yaptığı tüm değerli eserleri yok pahasına satar. Sırf e, kızı kurtarabilmek için, sırf kızın verem ilacını yurt dışından getirtebilmek için. Fakat kız tüm çabalarına rağmen vefat eder, ölür. Bunun üzerine Bedri Rahmi Eyüboğlu Karadut şiirini yazar. Karadutum, ahududum, çatal karam, çingenem, al tanem, nur tanem, bir tanem.
Mısralarını yazar ve bir gün arkadaş meclisinde Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan şiirlerinden bir tanesini okuması istenir. Bedri Rahmi Eyüboğlu da eşinin de bulunduğu bir ortamda bu şiiri okur ve eşi gözyaşları içerisinde, eşi de kendisi de gözyaşları içerisinde o geceyi tamamlarlar. Bu da onunla ilgili kısa bir anekdot olmuş olsun. Bu kısım da bitti gençler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.